Merhaba arkadaşlar, escryptomania YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere harika tam tamına 3 airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Üçü de güzel kazandıracak airdrop'lar arkadaşlar. İkisi yatırımlı, biri yatırımsız. Biri CoinEx borsasının yaptığı kayıt olarak kazanabileceğiniz ve yatırım yaparak da kazanabileceğiniz bir airdrop, KYC'siz olacak. Diğeri ise Binance'ın yaptığı bir trade airdrop'u arkadaşlar. Burada da 1000 dolara kadar kazanç sağlayabileceğiz arkadaşlar. Yani öyle bir şansımız olabilecek. Diğeri de Bitlantis yatırımsız drop'u arkadaşlar. Yalnız bunları hani anlatımına, tanıtımına geçmeden önce de YouTube kanalımıza ve Telegram kanalımıza abone olursanız seviniriz dostlar. Telegram kanalımıza da zaten açıklamalar kısmına link olacak. Birçok faydalanabileceğiniz airdrop'un paylaşımı oradan yapılıyor. Aslında arkadaşlar hazırsanız CoinEx'in airdrop'una geçelim. Nedir bu CoinEx'in airdrop'u arkadaşlar? 9 Eylül'den 12 Eylül'e kadar arkadaşlar. Yani bugün başlamış zengin sonbahar ortası festival etkinliğini düzenlemişler arkadaşlar. Şöyle gelelim. Etkinlik süresince CoinEx'e kaydolurken ödenen 200 jet, yani kayıt olursak 200 jet token alabileceğiz arkadaşlar. Etkinlik döneminde vadeli işlem hacmi 100 dolar üzerinde olduğunda ise 300 jet token ödeyebileceğiz arkadaşlar. Vadeli işlem hacmi demişler arkadaşlar. 100 dolar yatırım dememişler. Yani 50 dolar alıp vadeli işlemlerde şurada spot demeyelim de şuradan piyasaya gelelim. Buradan 100 dolar üstü bir işlem yaptığınızda arkadaşlar, yani kaldıraçta şöyle gelelim. Vadeli dediği kaldıraç yani arkadaşlar. Burada mesela Jet token olsun, BTC olsun, Ethereum olsun, BNB olsun. 100 dolar işlem hacmi sağladığınızda arkadaşlar 300 jet daha alıyorsunuz arkadaşlar. Toplamda 500 jet kazanmış oluyorsunuz. 500 jet de şu anda arkadaşlar yaklaşık 412 TL'ye tekamül ediyor arkadaşlar. Yani güzel kazanç elde edebiliyoruz CoinEx borsasındaki şu iki etkinliğe katılarak. Tabii ki de etkinliğe katılmak için buradaki formu dolduruyoruz. CoinEx web sitesini ziyaret ediyoruz, kaydoluyoruz. Daha sonra da CoinEx kaydolduğunuz e-postayı buraya giriyoruz. Telegram kanalına katılıyoruz. Twitter'ı takip ediyoruz. YouTube'da ziyaret ediyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Daha sonradan CoinEx borsasına gelip kaydolduktan sonra KYC zorunlu değil zaten. Token yolluyoruz arkadaşlar. TRX olur, BNB olur, ne bileyim USDT olur. Fark etmez. Bakın zaten TRX'in de burada şey varmış. Yolluyoruz arkadaşlar. Kaldıraçta 100 dolar işlem hacmini yapıyoruz. 100 USDT üzerinde olduğunda işlem hacmi 100 USDT. Bunu yapıyoruz. Başka bir şeyimiz kalmıyor arkadaşlar. Ve Ne zaman dağıtılıyordu? 16 Eylül'de kazanan duyurusu, 23 Eylül'den sonra hesaplarımıza yatmış olacak arkadaşlar. CoinEx borsasındaki kazandığımız 400 TL'miz arkadaşlar. Şimdi Binance'a gelelim. Binance'daki olay da diyor ki 50 dolar spotta herhangi bir yerde işlem yap diyor. Fakat bunu yapmak için bu sayfaya geldiğinizde hani buradan do it diyorsunuz. O sayfayı atıyor sizi. O şekilde yaparsanız burayı sayıyor arkadaşlar. Ardından 100 dolar marjimde bir işlem yap diyor. Onu da ben yapmışım. Mesela saatin dolmasını bekliyorum. İki kere çevireceğim arkadaşlar. Artık şansımıza ne çıkarsa. Bu 100 dolar işlem hacminde marjinde yaptıktan sonra iki çevirme hakkı alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan go dediğinizde tabii şu süre bittikten sonra şu an çeviremeyiz. 8 saat sonra çevireceğiz arkadaşlar. 1000 dolar, 500 dolar, 100 dolar, 30 dolar, 5 dolar, 3 dolar ya da yarım sent kazanabilme şansınız olacak arkadaşlar Binance'ın bu etkinliğinde de. Hemen Bitlantis'e geçelim arkadaşlar. Nedir bu Bitlantis? Şöyle hemen geri gelelim. Kanalımıza girelim. Ne zaman paylaşmışız? Bakalım. Evet, çarşamba günü paylaşmışız arkadaşlar. Yani 7 Eylül. Arkadaşlar kayıt olurken zorluk çekebilirsiniz demişiz. Mail geç gönderiyor. Kayıt maili gelene kadar kayıt sayfasını kapatmayın. Öyle kayıt olun. 10 dolar bonus veriyor demişiz. Aşağıdaki formu dolduruyoruz arkadaşlar. Daha sonradan wallet'ımıza gelelim. Bakın şöyle trade kısmına geldiğimizde ben mesela şu 10 doları hibe ettim ya. <laughs> Öyle diyeyim sizlere. Bir hedef tutturamadık. Olay şu şekildeymiş. Alan arkadaşlarımız var. Telegram kanalımızda takip edenler varsa onların arasında alanlar var. Diyor ki mesela şöyle gelelim. Kaç dakika sonra nereye düşeceğini tahmin et diyor. Misal şu an 21.185'te 1 dakika sonra ben yükselecek dersem eğer ki benim trade'im tutmuş olsaydı ben 15 dolar almış olacaktım arkadaşlar. Bunun sistemi böyle. 1 dakika sonra yükselişe basarsam eğer 1 dakika sonra yükseliş gelmezse arkadaşlar param gider. 1 dakika sonra yükseliş gelirse 10 dolar yatırdıysam 15 dolar alırım arkadaşlar. Mantığı da bu şekilde çalışıyor. Yapması çok basit. Kayıt olup bu formu doldurmak olacak arkadaşlar. Forma bakalım. Kayıt olurken dediğim gibi zorluk çekebilirsiniz. O yüzden kayıt sayfasını kapatmayın. Mail geç gelse de oradan onu girip halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Türkçe'ne çevirdiğimizde evet zaten mailinizin altında burada gösteriyor. Buraya yazıyorsunuz işte bu iki gruba girip işte Twitter, Telegram kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Gönder diyorsunuz, hesabınıza düşüyor arkadaşlar. Dediğim gibi etkinlikler güzel etkinlikler arkadaşlar. Kaçırmayın. Özellikle CoinEx'te yatırımlı yatırımsız hani kazanç var arkadaşlar. CoinEx'i kesinlikle zaten kaçırmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü nereden baksan 450 Türk Lirası ödülü var arkadaşlar. Onun dışında Binance'da da artık 1000 dolar, 500 dolar kaç çıkarsa karlı çıkmış olacağız arkadaşlar bu etkinliklerden de. Onun dışında başka bir sorunuz olsa zaten sizleri Telegram kanalımda bekliyor olacağım arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar dilerim.